Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Pizzacıda Çalış diye bir oyun oynayacağız. Ee, bu oyunu bilmeyeniniz yoktur mutlaka ki. Roblox'ta popüler oyunlar arasında. Bu oyuna update geldi. Ee, yılbaşı update'i. Noel ödül takvimi gelmiş. Paramızı aldık. Ve şu ekrandan heh, nasıl gidecek derken şu pop-up. Görünüşünü mü güncelledin? Roblox sitesinde avatarına birkaç bir değişiklik vermişsin. Oyunda karakterini güncellemek ister misin? Hayır. Aynı değil mi ya? Evet, aynı. Değişen bir şey yok gibi. Envanterimizi açtık. Neyle açtım ben envanteri be? Hayret ya. Oyun da tam olarak daha yüklenmedi herhalde. Ha, aşağıda envanter butonu varmış. Tamam, kapat. Ne bu? Kar topu. Evet, biz kasiyerdik değil mi? O zaman görevimizi yapalım. İlk müşteri. Uh, ben uh, uh, ben uh. Sen uh ne? Ne istiyorsun yani? Derdini anlat. Da yardımcı olalım. Sağ ol. Lan bunu ben yapmıyorum ki. <clears throat> Ha, hayret. Ya bu arkadaş yapıyor hepsini. Sohbet için fazla uzaktasın. E, bastım, konuştum. Merhaba değerli müşterimiz, ne istersiniz? Ne zaman hazırsanız siparişini verin. Ne zaman hazırsanız siparişini verin. Nasıl bir pizza istersiniz? Aynen, nasıl bir pizza istersiniz? Hazırım. Nasıl bir pizza istersiniz dedim yalnız. Böyle cevap <laughs> vermemen gerekiyordu. Anladım. Peynirli pizza istedi. Mutlu Noeller sana da. Bakalım. Başka bir müşteri daha. Evet. Pizzamız her zaman sıcak ve taze. Sizi görmek ne güzel. Size ne alabilirim? Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Pizzamız her zaman sıcak ve tazedir diyelim. Şimdi kış yani ayındayız. Ve Noel de yaklaşıyor. Şöyle içlerini ısıtalım. Pizza mı içecek mi? Şimdi karar verecek. Evet. Bu ne oluyor tam olarak? Bu sosisli sanırım bu. Sucuklu mu oluyor? Evet. Diğeri sucuklu, diğeri pepperoni oluyor galiba. Pepperoni gerçi sucuklu. Sosisli oluyor. Diğeri de pepperoni oluyor. Tam öyle olacak. Sucuklu ve sosisli. Oo, ne istediğimi biliyorum. Ne istiyorsun bakalım? Hı. Ha, ne istersiniz? Merhaba değerli müşterimiz, ne istersiniz? Aha, el salladık. Oo, ne istediğimi biliyorum. Mükemmel. Ama ben bilmiyorum ne istediğini. O yüzden söylemen lazım. Tamam. Başardın. Tabii ki ya. Ne sandın?
Ne? Koyunu yorum. iki. Koyunuyorum. Ya şu, bazen şu Roblox'taki isimler arkadaşlar hakikaten beni çok güldürüyor. Ne istediğimi biliyorum. Tamam. Bir yere bayılıyorum. Mutlu Noeller. Diğer bir müşterimiz geliyor. Siparişinizi merhaba. Ne istersiniz? Bu güzel kış gününde size ne sipariş edebilirim? Evet, kış update'i geldiği için haliyle kış gününde demiş. Hmm, ne alacağım, alacağımdan pek emin değilim. Acele yok. Karar verirsiniz. En iyisisin. Teşekkür ederim. Siz en iyisisiniz. Evet. Şurada bir kar topu seçtik sanırım altta ama o kar topunu kullanamıyoruz. Müşterinin kafasına atmak istiyordum ama olmadı. Hmm, ne alacağımdan pek emin değilim. Acele yok. Sakin olun. Bir peynirli pizza. Ama bu arkadaş yani sürekli benim e, siparişlerimi e, elliyor. Lütfen elleme. Neyse ben şu kasiyerlikten bir çıkayım bakayım. Dışarı çıkınca mı çıkıyorduk işten? Sanırım başka bir yere gidelim. Böyle çıkıyor olabilir miyiz? Pizza pişiricisi olmayacağım. Şöyle içeriye bir gideyim. Adamlar da bizi takip ediyor sanki ya. Hmm. Burada paketleyicimiz var. Burada patron. Aha. Oh, direkt Robux'lar geldi buraya. Robux satın al bilmem ne. Paramızı aldık. Bir çalışan olarak maaşımızı aldık. Kuryelik eğitimi. Valla eğitime gerek yok ya. Sen bana şunu ver. Aha, direkt kuryeci olduk. Saçlar da gitti. Kestirdik saçları hemen bir saniyede. Uzaktan biri saçımızı tıraş etti hemen. Ne kadar ilginç. Hmm. Evet. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi update geldi dedim ya. Update'te bir de zaten kış şeyi var. Hatırlar mısınız, böyle kış kazakları olur. Kış kazaklarının üzerindeki deseni kutulara yapmışlar. Güzel olmuş hakikaten update. Çok tatlı olmuş. Aa, arabada, kamyonda bile update var. Güzel. Evet, evlerde bile update var. Güzel bence. Evet, geldik. Bu iniyoruz galiba arabadan. Evet. Vallahi indik. Araya bir cutscene geldi. Vay be, ne kadar hızlıydın. Tabii ki. Yani biz müşterilerimizi memnun etmekle görevliyiz. Müşteriler memnun olmazsa para kazanamayız tabii ki haliyle. İşten atılırız yani. Tabii ki memnun edeceğiz sizi hanımefendi. Ne demek?
Geri geldim. Aa, burada kamyonlar var. Sanırım ben buradan giriyorum. Benim girmem gereken yer burası. Evet. Aldık. Motorla gidelim. Hop, bu ne? Ha, motorla gidemiyoruz sanırım. Araba. Tamam. Vay be, hakikaten hızlı gidiyoruz ama. Hoppala. Ve geldik. A iki. İnelim. Görüşürüz pizzacı. Görüşürüz hanımefendi. Pizzanızın tadını çıkarın. Evet. Evet arkadaşlar, iki hesabım banlandı diyordum. Biri Jack Dylan, biri de Bruhtastic diye bir ismi vardı karakterimin. O iki hesabım banlandı. Ama bu hesapta artık karar kıldım. Ee, bu hesabı banlatmayacağım hiçbir şekilde. Ban sebebini hiç sormayın. Çok saçma sapan, saçma sapan sebeplerden dolayı hesabım banlandı. Hop şöyle. Ha, C üçe gideceğiz. Ne, ne kadar farklı yerleri gösteriyor giderken arabayla. O kadar olsun yani. O kadar mükemmel bir performans beklemiyoruz. Evet, indik. Oo, bu kapı açık. What? Yok, yemek geldi. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben de aynı şekilde pizza geldiğinde böyle tepki veriyorum aslında. Haklısın. Bir geri dönelim. Ama ben bu işten sıkıldım ya. Bence başka bir iş yapalım. Böyle getir götür. Yani götür işleri beni sıkıyor açıkçası. Ben kasiyerlikte mutluydum aslında da orada da çok çalışan var. Şöyle bir iyice bir gezelim bakalım. Ha, burada supplier mı vardı? Sucuklu peynir kutular ama zaten var ya. Supplier var galiba. Ee, kuryelik yapıyor. Evet. Ne yapıyoruz bunu? Evet. Olmadı. Pizza yok ki olsun. Abi yani oynamayacaksanız bu oyuna niye giriyorsunuz?
Oo, şuradaki isteklere bak ya. Hangi biri yetişecek abi? Biz yapalım o zaman. Abi bir saniyede iş buluyoruz hemen kendimize. Yeni farklı iş buluyoruz. Peynir ve şundan istiyor. Ondan, şundan, bundan. Koy içeri, kapat kapağını. Orada pişsin, biz yenisine başlayalım. Şöyle domates sosu, peynir, sucuk. Oh maşallah. Domates sosu, peynir, sucuk. Hoppala, aman. Bu yanmasın. Evet, oldu. Bu da sanırım oldu. Evet, maaşımız geldi. iki yüz on üç T L kazandık. Alalım maaşımızı. Oo, bir K'ya yaklaştık neredeyse. Bu da olmuş. Bir peynirli pizza istiyor bizden. Ops. Şöyle. İçecek gitmedi sanki. Şöyle biraz da aman. Ya nimet yere atılır mı arkadaşım? Heh. Koyun gitsin oraya. Evet, peynirli pizzamız. Bakalım şimdi neler var. İki tane daha sucuklu pepperoni yani. Onları da alıp koyalım güzelce şuraya. Kapağını kapatalım. Aşçının işi malzemeleri pizza hamuruna koyup pişirmektir. Sil. Başla yani. Gerek yok abi, yapıyoruz işte yani. Neyini öğreteceksin ki? Oradan alıp buraya koyup malzemeleri ekleyip fırına veriyorsun. Sonra da buradan kargoluyorsun onu. Bir yolda pepperonimiz daha olmalı. Bir pepperoni daha yapıyoruz. Fırına veriyoruz. Aslında fırından aldıktan sonra ben kendime mi alsam bu pepperoniyi ayırsam diyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum böyle oyunlar oynuyor oynuyor Roblox'ta benim canım yani benim midem kazınmaya başlıyor. Allah hadi hayırlısı. Of abi, adam pişirmeden direkt sırf hamur olarak koymuş bunu buraya. Arkadaşım sen ne yapmışsın bunu? Ha bir de bunun sosu var mı? Çok değişik bir şey olmuş bu sanki. Ama pişmemiş galiba, evet. Ops, bu ne? Bu bizim değil galiba. Evet, bu bizim değil. Bizim olmayanları elleyemiyoruz. Çok güzel olmuş bu. Yo, bu da benim değildi sanki. Bunu da ben yapmadım. Yapmadım yani, hatırlamıyorum. Hmm, peynirli iki tane. Bunları da koyalım.
Evet. Bunlar pişe dursun. İki tane sosisli. Mükemmel ya. Arka plan müziği de çok tatlı ve hoş. Tam kış temasına uygun olmuş bence. Evet. Hadi bakalım güzel pizzamız. Evet. Güzel. Şimdi sanırım burada e, diğer tarafta bayağı pizza şeyleri oldu. Şimdi aman paketleyenler de varmış bayağı bir zaten. Hoppala. Ben koyayım mı oraya? Heh. Tamam. Müdür olmak istiyorum da müdür var galiba ya. Aynen. Bu ne? Ha. Şu son olarak şeyi de denemek istiyorum arkadaşlar. Şu pizza malzemeleri şey. Burası çöp galiba alanı. Dump. Öyle kalmış aklımda. Acaba malzemeleri nereden alıyoruz? Şöyle ha sanırım tam karşıya gidiyoruz. Fırın gibi zaten bakın. Bacası var orada. Abi bir insanın evi pizzacıya yakınsa yani mükemmel bir şey ya. Kesinlikle. Bu neymiş? Burada bir hediye gibi bir şey var sanki. Hmm. Ee, bunu arabaya koyuyoruz sanırım. Evet. Bir dakika. Arabayı biz içeri sokalım direkt. Kovacak mısın? Kovma. Ne gerek var ya? Ayrıca bunu bana neden soruyor? Ben şey değilim ki. Müdür değilim ki. İlginç. Şuradan bir inelim. Neler tam olarak az kalmış? Domates sosu, hamur ve kutu. Biz domates sosu ve hamur alalım oradan. Ne? Ha, tamam. Domates soslarını alalım. Birkaç tane hamur alalım. Evet. Hamurları da aldık. Sanırım aya-, arabaya bayağı bir paket yüklemesi yaptık. Şimdi gidelim bakalım. Bunları sanırım götürüyoruz şeyin olduğu yere iyice. Tedarik için. Evet.
Şöyle birinci kişi gözünü oynayabiliyoruz F P S modunda arkadaşlar. V'ye basarak. Zaten sol altta da diyor seçeneklerde. M'ye basarak müzik, radyo Game Pass'i var galiba. Hakikaten kamyon sesi olmuş. Dıt dıt. Heh, kamyonu buraya sokuyoruz sanırım değil mi? Kamyon istasyona doğru ters sür. Ha, anladım. Malzemeleri direkt arkadan alıyor herhalde. Bir makine mi gelecek bakalım. Ağaçlar da arkadaşlar renklendirilmiş, çok tatlı olmuş. Lollipop gibi gözüküyor ağaçlar. Evet. Şimdi buradan alıp koyabiliyor muyuz artık? Vay, güzel olmuş ama hakikaten. Vay. Güzel bir sistem. Gerçekten güzel bir sistem. Ee, başka yapabileceğimiz bir şey. Bir evimize bakalım isterseniz arkadaşlar. Şurada yük direkt kısa yolu var. Bir envanterimize ben iyice bir bakmadım arkadaşlar aslında. Bir envantere bakabiliriz. Bu neymiş? Fazla uzakta. Mobilyalar. Tamam, biz direkt e, emotes'lar var burada. Eski müzik, eski elbise. Ayarları düzenle, dil var. Petler var burada. Evcil, evcilciyi buradan satın al diyor. Burası direkt Game Pass'ler yerini açıyor. Burası çantaydı zaten. Tamam. Direkt evimize bir ışınlanalım diyecektim. Işınlanamıyoruz. Evi büyüt. Minik ev. Ben şimdi ev, ev sahibi oldum mu? Hayır. Ha, ilginç. Benim evim nerede peki? Hmm. İlginç yani. Ben evimi nasıl bulacağım o zaman? Bütün parayı verelim de vermesine. Ay, evimiz bayağı biraz gelişmiş olsun. Ama ilginçtir ki şey bulamadım evi. Evimi göremiyorum herhalde. Hmm. Şu küçük evlerden birisi benim evim olacak büyük bir ihtimal arkadaşlar. Şu evimizi bir görmeden gitmek istemiyorum aslında. Videoyu yani sonlandırmak istemiyorum. Bir evimizi görelim istiyorum, içini. Hmm.
Hmm. İlginçtir. Molada. Reset çekelim isterseniz arkadaşlar. Sanırım biz bug'da kaldık. Hala işçi olarak gözüküyoruz abi. Biz buradan çıkamıyor muyuz? Çünkü molada ol yani. Molada ol. İş yapma şu an. Şu an hala beni çalışan olarak mı gösteriyor? Tedarikçi. Evet, Kunanda T R tedarikçi olarak gösteriyor beni. Ama böyle olmaması lazım işte şimdi bunun. Hmm. Bak bunu hiç sevmedim ya. Bir şey de reset çekince direkt olarak e, işten çıkması lazım. Ama çıkmadı. Neyse arkadaşlar, onu da artık siz keşfedersiniz. Benim size göstermek istediklerim bu yeni update'ti. İşte neler gelmiş, neler olup bitmiş. Yani güzel, yılbaşına uygun bir tema olmuş bence. Yılbaşı gelmeden böyle bir onun bir e, heyecanlı bir ortamını yaşatmış bize en azından. Müzik yılbaşı müziği zaten. Atmosfer yılbaşı atmosferi ama böyle gök hava biraz yağışlı bir hava olarak da e, böyle yapılsa, yağışlı diyorum. Kar yağışlı bir hava olarak yapılsaymış güzel olurmuş. Böyle gece olmamış. Biraz böyle sabah öğlen arası olsaymış güzel olurmuş. Kar toplarını hala nasıl alıp alamayacağımızı çözemedim. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar ve bunu söyledikten sonra kar yağışlı hava ortaya çıktı. <laughs> Ne kadar ilginç. Demek ki oyun isteklere önem veriyormuş. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım videodan keyif almışsınızdır. Ee, artık belli başlı şeyleri de siz keşfedersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.